Ve insanlar soruyor, saldırı altında bir uzlaşma, bir çözüm veya bir barış mümkün mü diye. Geçenlerde K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanı Cemil Bayık'ın da iki gün önce Sterk T V'ye yaptığı değerlendirmeler vardı, açıklama vardı ve saldırılar altında kongre nasıl toplanacak şeklinde bir ifadesi. Sadece e, savaş uçakları saldırısına ilişkin bir bölüm var ki deniliyor ki on üç ve on dört Mart'ta Hakurk'e, Berezini, Lolan, Kendekole ve oradaki o çevredeki mıntıkalara dört kez, Hakurk'e dört kez, Gare bölgesinin Yekmale alanına bir kez, Metina bölgesinin Beşili alanına bir kez olmak üzere iki günde toplam on altı, toplam altı defa savaş uçaklarıyla saldırı düzenlenmiş. Yine ağır silahlarla saldırılar var. Az evvel söylenen altı saldırı sadece F on altı uçakları tarafından yapılmış. Ağır silahlarla Hakurk'te mesela işte ağır silah nedir? Ee, işte tank, top, obuz vesaire.